Herkese merhaba. Bu bölümde felsefe tarihinin en sarsıcı, en etkili ve belki de en karamsar başyapıtlarından birine dalıyoruz. Arthur Schopenhauer'ın İsteme ve Tasarım Olarak Dünyası.
Evet, bu kitap ilk bakışta göz korkutucu gelebilir, kabul. Ama inanın bana içindeki fikirler hayata bakışınızı kökünden değiştirebilir. Schopenhauer rahat sorular sormaz ama verdiği cevaplar dünyayı anlama şeklinizi sonsuza dek etkileyebilir. Hazırsanız hadi başlayalım.
Schopenhauer lafı hiç dolandırmıyor. Felsefesine tam da en rahatsız edici yerden başlıyor ve diyor ki, hayatın özü, temel malzemesi ıstıraptır.
Ünlü psikolog Carl Jung bu durumu çok güzel özetliyor aslında. Diyor ki, nihayet biri çıkıp da evrende her şeyin güllük gülistanlık olmadığını söyleme cesaretini gösterdi. İşte Schopenhauer tam da bu filozof. Gerçekliğin karanlık yüzüne dosdoğru bakmaktan asla çekinmeyen biri.
Peki ama neden? Neden hayat sürekli bir şeylerin peşinde koşmakla, bir türlü tatmin olamamakla ve acı çekmekle geçiyor? İşte Schopenhauer'ın bütün felsefesi tam da bu can alıcı sorunun cevabını arıyor.
Schopenhauer'ın sistemini anlamak için onun dünyayı ikiye ayırdığını görmemiz lazım. İlk yarıyla başlayalım. Tasarım olarak dünya. Yani bir nevi yanılsama perdesi.
Buradaki anahtar kelime tasarım. Schopenhauer'a göre bizim gerçeklik dediğimiz şey aslında nesnelerin kendisi değil, onların zihnimizdeki bir temsili. Yani zihnimizin bir kurgusu. Şu an bu ekranı görüyorsunuz, sesimi duyuyorsunuz ama bunların hepsi sizin zihninizin bir yorumu. Bizim dışımızda bir dünya var, evet, ama biz ona asla doğrudan ulaşamıyoruz.
Peki zihnimiz bu yorumu nasıl yapıyor? Kendi işletim sistemiyle. Uzay, zaman ve nedensellik. Bunlar asla çıkaramadığımız bir sanal gerçeklik gözlüğü gibi. Gördüğümüz, duyduğumuz, anladığımız her şeyi bu üç filtreden geçirerek deneyimliyoruz.
Tamam o zaman, güzel. Eğer gördüğümüz her şey zihnimizin bir tasarımıysa, o zaman o perdenin arkasında ne var? Bu yanılsamayı yaratan asıl gerçeklik ne?
İşte bu soru bizi Schopenhauer felsefesinin kalbine, o gizli motora getiriyor. Dünya bir de istemedir.
Şimdi isteme derken sakın aklınıza bilinçli bir arzu, bir seçim gelmesin. Hayır hayır, bu çok daha ilkel, çok daha temel bir şey. Schopenhauer'ın bahsettiği isteme, kör, bilinçsiz, doymak bilmeyen ve hiçbir amacı olmayan saf bir yaşam enerjisi. Bir bitkinin güneşe uzanması, bir nehrin denize akması, hepsinin arkasındaki o durdurulamaz itki. Ve işte bütün acıların kaynağı da tam olarak bu.
Gelin bu iki dünyayı bir karşılaştıralım. Bir yanda tasarım dünyası var, gördüğümüz, dokunduğumuz, anladığımız görünüşler dünyası. Burada her şey ayrı ayrı, çokluk içinde ve her şey uzay, zaman, nedensellik kurallarına bağlı. Yani bir yanılsama. Diğer yanda ise isteme dünyası var. Her şeyin arkasındaki o kendinde şey. Burada çokluk yok, tek, birleşik bir güç var ve hiçbir kurala bağlı değil. İşte nihai gerçeklik bu.
Peki bu tek ve birleşik güç neden bu kadar acıya sebep oluyor? Çünkü isteme, doğası gereği sürekli kendisiyle çatışıyor. Kendi tezahürlerini birbirine kırdırıyor. İşte doğadaki o amansız hayatta kalma mücadelesi, insanın insanın kurdu olması durumu hep bu içsel çatışmanın bir yansıması. Istırap, sistemin bir hatası değil, ta kendisi.
Peki bu korkunç tablodan bir kaçış yolu yok mu? Schopenhauer'a göre var ama bunlar kolay yollar değil. İlki geçici bir sığınak, sanat.
Sanat bunu nasıl başarıyor? Şöyle. Bir sanat eserine gerçekten daldığınızda, mesela bir tabloya baktığınızda bir anlığına kendinizi unutursunuz. Ben ne istiyorum, bu benim ne işime yarar gibi sorular kaybolur. O an sadece saf bir gözlemci olursunuz. Saf, istemesiz bir bilgi öznesi. Ve o kısacık anda o nesnenin ardındaki zamansız ideayı, yani onun özünü görürsünüz. İşte o an ıstırap durur.
Ama Schopenhauer'a göre bir sanat dalı var ki diğerlerinden çok ama çok daha üstün: müzik.
Bu inanılmaz bir iddia, değil mi? Diğer sanatlar, resim, heykel, hepsi bizim tasarım dünyamızdaki şeylerin ardındaki ideaları taklit eder. Ama müzik, müzik bambaşka. O, ideaları değil, doğrudan istemenin kendisini kopyalar. Schopenhauer'a göre müzik, varoluşun o temel ritmini, o bitmek bilmeyen çabayı ve ıstırabı bize doğrudan hissettiren evrensel bir dildir.
Sanat güzel bir mola, evet. Ama sadece geçici bir mola. Peki kalıcı bir kurtuluş mümkün mü? Schopenhauer'a göre evet. İşte şimdi kurtuluşa giden yola, yani istemeyi tamamen reddetmeye geliyoruz.
Bu yola girmek için önce temel bir yanılsamayı fark etmemiz gerekiyor. Principium individuationis, yani bireyleşme ilkesi. Nedir bu? Bu, hepimizin birbirinden ayrı, bağımsız varlıklar olduğumuz fikri. Ben varım, bir de diğerleri var. İşte bu ayrım, Schopenhauer'a göre tamamen zaman ve mekan algımızın yarattığı bir illüzyon.
Peki bu illüzyonun perdesini araladığımızda ne görürüz? Çok derin bir gerçeği. Aslında hepimiz aynı istemenin farklı görünümleriyiz. Yani isteme birdir. Bu ne anlama geliyor? Başkasının çektiği acının aslında bizim acımız olduğu anlamına geliyor. İşte gerçek ahlak ve evrensel şefkat bu farkındalıktan doğar.
İşte huzura giden yol tam olarak bu. Önce ben dediğimiz şeyin bir yanılsama olduğunu fark etmek. Buradan hareketle tüm varlıklara karşı evrensel bir şefkat geliştirmek. Ve son adımda bu şefkatle birlikte o bitmek bilmeyen arzulardan, yaşama isteminden vazgeçmek. Çilecilik yoluyla bunu başardığımızda geriye kalan şey sükunet ve Budistlerin nirvana dediği o hiçlik hali oluyor.
Schopenhauer'ın sık sık alıntıladığı Calderon'un bu sözü, tüm felsefesinin o karamsar ama dürüst özünü ortaya koyuyor. Çünkü insanın en büyük suçu doğmuş olmasıdır. Yani sorun şu ya da bu olmak değil, var olmanın kendisi. Ve bu da bizi en son, en sarsıcı soruya getiriyor. Eğer bütün acıların kaynağı o durmak bilmeyen isteme ise, o zaman gerçek huzur, belki de sadece varoluştan kaçmakla mı mümkündür? Bu sorunun cevabını Schopenhauer bize bırakıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.